Ben biraz kasıldım arkadaşlar. Demir falan yani böyle eşyalarım var. Bir aldım şimdi yanlışlıkla 2 3. Ve denizin kalbi falan buldum arkadaşlar. Gömülü hazine buldum. Elmas falan çıktı onların içinden, bildiğiniz gibi çıkıyor. Ama öldüğüm yeri bulamadım arkadaşlar. O biraz zoruma gitmedi değil. Yay falan düştü şeyden. İçine iskeletten. Şey arkadaşlar burada texture pack bug'ı. Texture pack bug'ı. Ben köyüm yeri bulamadım işte, o biraz sıkıntı. Aha koyun. Gel gel. Yatak yapmamız için 3 tane koyun lazım. Bir. Sağlam oturtturalım. Biz kırmızı yatak yapalım arkadaşlar. Şöyle ver şunları. Sonra şunu kırmızı boya çevir. Sonra bütün günlerimizi şeye çevirelim. Bunu çeviremiyoruz mu? Aga be. O zaman gel. Gel. Evet. Crafting table'ımı en son galiba şeyde spawn'ı bıraktım. Evet, çubuk almamız lazım. Şimdi ölmemem çok lazım benim. Şimdi bir tane de kırmızı yatak. Tamamdır, artık rahatız. Şimdi et için şöyle 9 tane tavuk etim var. Geberin geberin. Şöyle biraz odun topladım arkadaşlar. Güzel başladık. Ama şimdi benim demirle şey yapmam lazım. Şöyle biraz bir tane göğüslük yapmam lazım. 8 tane azıcık yani çöpe gitti ya. Az önce çok güzel gidiyorduk ya. O inekler uf çok verimli yerler. Tavuklar falan var. Şöyle uf uf. Aha bataklık. Gel. O yayımı da harcamak istemiyorum buna. Canım çünkü az ve 5 tane attığım okum var. Arkadaşlar şeyler de işte gece şey uğraşırken şeyden çıktı. Şöyle. Bunları keselim arkadaşlar. Birazdan videomuzun sonuna geliriz. Kulübe yapamadık. Yapsak mı ki? Video uzun olacak gibi geliyor da. Şöyle geber. Ezan okunuyor burada. İnşallah sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Bir güzel mikrofonum olmadığı için kulaklık eşti. Şimdi burada bir yerdeyiz. Aha kara ağaç var. Kara ağaç. Onun ismini unuttum. Bir fırınımız var. Ben burada ölmüştüm. Aha demir. Demir lazım demir. Bir demir kazmamız falan var da. Zırhımız yok. Az önceki gibi olay yaşamıyoruz. Şu an pek karanlığa gitmedi. Ki şu bunlar diğerine kömür çıktı ya. Onun daha iyi oluyor. Şöyle 14 tane çıktı. Çık şuradan. Hızlıca bir şekilde çıkalım.
Bakalım bakalım, burada kömür yok. İki tane toprağımız varmış. Arkadaşlar şöyle çıkalım buralardan. Özlemişim ya video çekmeyi. Şimdi şunlardan alalım. Bunlar çünkü boya kaynağımız olabilir. Leylak. 2. Kılıç dolaşanlar. Göl birinkintisi var. Aha. Kovan da benim ipeksi yok ki. Tamam ya, kalsın şimdi. Belki buralar gelir yine. Kovanı görür şimdi. Elleşmeyelim. Şöyle yine öyle lan. Öyle. Ağrı. Hop gel. Etini almamız önemli. Şöyle Allah ekber, Allah ekber. Allah ekber, Allah ekber. Şuraları şöyle kıralım. Gezine bakalım arkadaşlar. Güzel bir yer yok ki. Maden. Ah, kömür. Şöyle. Ufaktan bir başlayalım da. Tam maden yapmayacağım arkadaşlar daha. Güzel maden yapmayı planlıyorum. Ama arkadaşlar replay mod, yani öyle uzaktan çekim falan alamıyorum arkadaşlar. Pek bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Biraz şuradan ileri gidelim arkadaşlar. Çünkü yani replay mod yapmak istiyorum. Çünkü bullet falan yaparken işte arkadaşlar güzel olur. Replay mod. Şöyle biraz demir yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama demir çok lazım şu an. O kadar da kocaman maden yapmak istemiyorum. Şöyle kömür çok lazım. Böyle hızlı hızlı alalım arkadaşlar. Böyle hızlıca tik tak tiki tiki tak. Ve bu kömürleri kaza kaza bayağı bir seviye oldum ha. 6 seviye yani. Boş değil. Şöyle şundan da lazım diyor. Şimdi full zırh olmamız için 20 yeter mi ki? Az daha kömür kazalım. Kaç tane? 20 tane kömür yapak. Şöyle cezan demir kazmamız olduğu için hızlı kıracağız. <laughs> Biraz takılıyorum arkadaşlar. Zaten çok kişi biliyor benim takılmayı. Ding tik tik. Şöyle. Uf. Aha gece oluyor. Yani olmuyor. Güneş batıyor. Şimdi bir kanadımız falan olsa en güzel. Uçsak. O günler gelecek. Şimdi tak tak sağlam tuttuk. 1.17 bu vuruş sistemi 1.8 yani böyle hızlı hızlı vurabilecekmişiz. Geçen yayın izlemiştik arkadaşlar. Ben bahsettim o yayında. Hop.
Hop. Pek gitmiyorum şimdi, güvenemedim öyle. Zırhsız girmek istemedim. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Mesela öldüğünüzde direkt şöyle yapmak ya. Aa, kürek almamışım. Yani ben mesela az önce öldü bıraksaydım arkadaşlar, yani şu an buralara ulaşamayacaktım. Değil mi? Mushroom ha. Mantarı görmüşüm. Mushroom adası gördüm sandım da. Şöyle gezinelim bakalım ya. Güzel bir tane yere ev kurmak istiyorum da. Ama artık yani biraz item kastıktan sonra onlara yer yani. Şu kadar itemleri koyacağım ben. Şimdi teknem yok değil mi? Şöyle ver bakalım, buraya bir ufak sistem atalım. Şeker kamışı lazım olur. Ne yapabiliriz? Şunu. Allah. Şeker kamışları ondan daha önemli. Bir ağaçın tepesine gidelim şöyle. Şimdi güzel bir yer göremedim ki. Şöyle, şöyle. Vallahi bak bak. Şöyle koyalım mı? Ya şifre mi koyacakmış? Bir tane yatak yapabiliyormuşuz. Yapmayacağım. Şunu sor. Şöyle tekne yap. Sonra şu crafting yap. Şimdi gece de oluyor. Karanlık çöktü. Ondan kırmızı yatağımızda uyuyalım. Şimdi buraya koyabilir miyim? Of, çok güzel uyuyoruz. İlk defa uyumuşuz. Şöyle. Nerede oldu ki? Yatağımız önemli ya. Bir teknemizi ver şöyle. Bum. Yardım. Kır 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 kır. F5 ile daha iyi gideriz. Şöyle. Güzel yer yok ki. Çat önümüze geleni. <laughs> Şöyle. Mis gibi gidiyoruz ya. Bakın kaç dakika olmuş video. Kaç dakika olduğunu hiç fikrim yok. 48 dakika bile olmuş olabilir. Çünkü hiçbir yerden sayı falan tutmadım var ya. Keşke tutsaydım. Şöyle. Okyanus çıktı. Ufak bir şuraya kuralım. Aa, burada yine az önce yani ölümden döndüğümüz yerlerden birisiydi burada. Şöyle, oha bak bak.
Oha lan. Çok efsane görebiliyoruz ha. Buralara gideceğim arkadaşlar. Şimdi kaplumbağa amcalar. Kaplumbağa amcalar. Gelin bakalım. Seni iyileştirelim. Şuraya ufak bir sistem atalım arkadaşlar. İki sandık yapamıyoruz. Ha, çevir. Şimdi yapabiliriz. Şöyle şunu atalım. İtemlerini at. Şunu itemleri ver. Şunları da ver. Şöyle. Şöyle koyalım. Ve yarıyı şuraya. Buraya buraya. Şöyle güzel bitsin bunlar. Yani, demir. Şimdi şunları ver. Bir tane bitsin. Şöyle şuradan biraz taş toplayalım. Üstüne kablosu yapalım. 8 tane toplayalım. Daha fırın yapalım arkadaşlar. Şöyle. Hop. Elmas falan doyacağım lan. Yatağımız var. Yatağı attık mı? Aa yatak. Yatağı bırakmışız. Allah aşkına var ha. Yatağı Allah aşkına bırak. Ay, yatağın şey yaptım sandım. Şöyle güzel. Başlangıç noktamızı buraya ayarlayalım. Şöyle yapalım. Şunda fazla vardı. Şurada. Şimdi bu arkadaşı çiftleştirmek için ne lazım? Şunlardan lazım. Onları da makas alabiliyoruz. İpeksiye makas bizde iki şey olduğu için makas. Şimdi şunları şöyle atalım. Elmaslarımızı atalım. Yani bunları at. Şunu at, şunu at. Şöyle şunu at. Aha şu orada dursun öyle. Burası ne diye geçiyordu? Büyük şey, burası sahil diye geçiyordu da. Aha şu makası alalım şimdi. Yapmak için. Demir düşmüştür. Evet. Makas. Ben şimdi yardır. Deniz otu diye geçiyor bunlar. Galiba. Evet. Oha arkadaş. Arkadaş ne yapıyorsun? Geber. Oğlum bunun ne? Bayağı bir kaç vuruyor bu? 6. Gel gel yüzme yüzme kaplumbağa. Allah. Şöyle gel sen de. Bakmayın bakmayın. Nüfus artışı başarımızı şeyden kazandık. Şimdi bu burada kulaç kaçacak. Neden açacak? Şimdi açacak. Açsın ben ya. Şimdi izliyoruz. Hadi at kulaçka. Böyle değil arkadaşlar, şey falan çıkacak. Aha atıyor. Şimdi Heh. Aa, bunu ipeksiyle alıyoruz galiba. Ah, o biraz kötü oldu işte. Ama biz boş ver yine çiftleştirebiliyoruz. Var ya, keşke kırmasaydım var ya. Biraz daha sandık yapayım ben. Şöyle bir tane yapacağız. Şunu çevir. Şöyle iki tane, bir tane yap. Yapamadık ya. Şöyle yanlış koyduk. Şöyle gel. Şuna şunu. Bir demir set dizelim. Şimdi don lazım da don. Don için 7 tane lazım. En son ayakkabı lazım arkadaşlar. Full set olmamız için. Ayakkabı için 4 tane lazım. Şimdi buna 10 tane düşmemiz bir şey düşmüş. Ver yarısını şuraya at. Öbürünü buna at. Denizin kalbini şöyle atalım. Şunu şöyle çekelim. Bifteklerimiz bitsin. Yemek yiyelim. Şimdi demir. Demir. Hadi. Şöyle mouse'un sesi acaba klavyenin sesi geliyor mu? Şöyle. Ve arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar şöyle şey yapalım. F1 alalım. Şöyle. Tamam. Şöyle boş elimiz olsun. Daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Artık güzel güzel videolar gelecek arkadaşlar. Minecraft Survival'la başladık arkadaşlar. Görüşmek üzere.